Uzun süre boyunca Squid Game'in asıl kötü karakteri olarak Frontman yani Inho'yu görmek kolaydı. Fakat final bölümleri Inho'nun da bir zamanlar sadece ailesine daha iyi bir yaşam sunmak isteyen çaresiz bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Başlangıçta bu ölümcül oyunları bir kurtuluş yolu olarak gördü ama zamanla çaresizliği onu duyarsızlığa sürükledi. En sonunda kendini oyunun kurallarına kaptırdı ve vicdanını yitirdi. Bu güçlülerin sunduğu sahte kontrol hissi karşılığında insanların ahlaki değerlerinden ne kadar kolay vazgeçebileceğini gösteriyor. Inho ve diğer pek çok karakterin hikayesi ahlaki çöküşün çoğu zaman aniden değil, hayatta kalma arzusuyla yavaş yavaş gerçekleştiğine dair bir uyarı niteliğinde. Öte yandan Gi-hun'un anlatısı ve nihai fedakarlığı, tek bir kişinin bile büyük bir sistemi sarsabileceğini, sömürü üzerine kurulu düzene karşı bir direniş dalgası başlatabileceğini kanıtlıyor. Squid Game aynı zamanda kapitalist sistemlerde sıkça karşılaşılan özgür irade illüzyonuna da keskin bir eleştiri sunuyor. Oyuncular gibi insanlar da kendi kaderlerini ellerinde tuttuklarını, büyük ödülü kazanabileceklerini düşünürler. Ama aslında önlerine çıkan eşitsizlikler, sınıfsal engeller ve görünmez kurallar yüzünden bu hayal çoğu zaman gerçek değildir. Dizi bu trajik yanılsamayı gözler önüne seriyor.